Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Ankara'dan sesleniyoruz. Yanımızda hizmet sektöründe faaliyetlerini gösteren Ayhan Bey ve Enes Bey var bugün. Şimdi hep birlikte kendilerini tanıyacağız. Başlayalım. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Ayhan Bey. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Star T V ailesi olarak da sizler de hoş geldiniz. Böyle bir imkan ve konuşma sunduğunuz için de teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz Ayhan Bey. Bizler de hoş bulduk. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz lütfen?
İsmim Ayhan Altaş, bin dokuz yüz seksen iki doğumluyum. dört yıldır oto aksesuar, madeni yağ ve akü bayiliği işletmeciliği yapıyorum. Kendim yüzde yüz görme engelliyim. Ve görme engellilerin yapabileceği işlerin, eee, olmadığına inanmıyorum. Bütün işleri yapacaklar. Engellileri sadece sorun etmemeleri gerekiyor. Faaliyetim madeni yağ toptancılığı, oto aksesuar toptancılığı ve akü bayiliği işletmeciliği. Bu işi, e, Enes Bey ile birlikte oto aksesuar imalat sektörüyle birlikte yönetmekteyim. Üretimimiz ve, e, vardır. Şu an için bütün oto aksesuar camiasında Enes Bey, Enes Garaj olarak üretimimiz ve faaliyetimiz Türkiye'nin her yerinde.
Güvenilir ve kaliteli bir hizmet olarak mevcuttur.
Birçok sektörde burada faaliyet gösteriyorsunuz aslında. Bu da özel insanlarımıza örnek oluyor.
Tabii ki ben görme engelli olarak kendim hem bu iş üzerine faaliyet gösteriyorum, hem lokanta sektörüm var, hem de evden eve nakliye işleriyle uğraşıyorum. Görme engellilerin yapamayacağı bir iş olduğuna inanmıyorum. İstersinler her şeyi başarırlar. Bu sadece görme engelliler açısından değil, belirli engel grubundaki kişiler haricinde bütün engeller bütün işlemleri yaparlar. Sadece imkanlar el verdiği ve imkanlar sağlandığı sürece bunlar olur. Ve
Tabii ki cesaret de gerekiyor. Siz bir örneksiniz.
tabii ki elinizi bir taşın altına sokacaksınız, sabretmesini bileceksiniz. Yani e, her şeyi hemen pes etmeyeceksiniz. Pes etmeden bu işi yapar, yürütürseniz Allah'ın izniyle hiçbir sıkıntı olmadan, bir de işinize haram karıştırmadığınız sürece hiçbir problem olmaz.
Yapılabildiğini şu anda sizlerle görüyoruz zaten. Siz büyük bir örneksiniz bu alanda. Peki üretim alanınızdan bahsettiniz Ayhan Bey. Üretim alanında neler yapıyorsunuz?
Üretim alanında aksesuar e, üzerine üretim yapıyoruz. E, isterseniz ben onu Enes Bey'e söz olarak teslim edeyim. Üretim alanı faaliyetleriyle, oto aksesuar faaliyetleriyle ilgili birimde yetkilimiz Enes Bey.
Tabii Enes Bey birazdan yanımıza alacağız ama öncesinde sizlere sormak istediğim birkaç soru daha var Ayhan Bey. Burada güzel bir hizmet veriyorsunuz. Peki sizin sektördeki en önemli faktörler nelerdir?
Bizim sektördeki en önemli faktör güvenilirlik, kalite ve verdiğiniz malın ve ürünün arkasında durmanız.
Ve tabii ki iş takibi, kalite çok önemli.
Tabii bizde verdiğiniz herhangi bir çöp de olsa arkasında duracaksınız ve müşteri aldığı malda sizi bilecek, sorumlu olduğunuzu bilecek. Burada mal aldığı takdirde tekrar dışarıya çıkıp tekrar geldiği zaman ben bu malı iade edeyim veya edemeyeyim düşüncesine kapılmayacak. Direkt gelebilme e, şeyine bulunacak, güvenine bulunacak ki bizim zaten şu andaki önceliğimiz güvenilir, kaliteli bir ürün ve e, müşterilerimizin memnuniyetini sağlayabilmek. Türkiye genelinde şu anda zaten bu yeterli derecede mümkün. Biz tüm müşterilerimize buradan teşekkürlerimizi ve saygılarımızı iletiyoruz. Bizim güvenlikte, kalitede herhangi bir sorunumuz ve problemimiz yoktur. Ve diğer konularımızla ilgili, aksesuar ve üretimlerle ilgili konuyu da isterseniz Enes Bey'e teslim edeyim. Benim burada son bir ileteceğim şöyle bir nokta var. Tüm engelli olarak, bireyler olarak, engelli bireyler olarak tüm vatandaşlarımızın engellileri ikinci bir sınıf grubuna değil, engellilerin neler ve ne işler yapabileceklerini dikkatle izlemelerini ve bu iş için rehabilitasyon merkezlerinin olduğunu dikkate almalarını rica ediyorum sadece. Ve bunun için teşekkür ediyorum.
Ve tüm engelli bireylerimize imkan tanımalarını biz de buradan rica ediyoruz.
Aynen bu şekilde. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Ayhan Bey.
Sağ olun, teşekkür ederim Star T V ailesi olarak.
Teşekkür ederiz Ayhan Bey verdiğiniz değerli bilgiler için, keyifli sohbetiniz için. Son olarak buradan izleyicilerimize eklemek istediğiniz bir şey var mı? Enes Bey'i artık yanımıza davet edeceğim.
Sevgi ve saygılarımızı iletiyorum. Herkes için çok teşekkür ediyorum. Zaten şu an için zorlu bir süreçten geçiyoruz. İnşallah bunların hepsi geçecek. Herkes işini, faaliyetini sağlıklı bir şekilde yürütebilecek. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, saygılar sunuyorum.
Sizler de programımıza hoş geldiniz Enes Bey. Nasılsınız?
Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz Star T V ailesi olarak. Dükkanımızı şereflendirdiniz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Enes Eren, beş yıldır otoaksesuar sektöründe hizmet vermekteyim. dört yıl boyunca bireysel olarak e, hizmet veriyorduk üretim olarak. E, Ayhan Bey'in sponsorluğunda Yıldızay Otomadeni Yağlar olarak birleştik, firmalarımızı birleştirdik. E, otoaksesuar ürünlerinde toptan parakende satış olarak Türkiye genelinde, Ankara genelinde ses getirdiğimize inanıyoruz. E, bu yıldan itibaren de Ayhan Bey ile birlikte otomadeni yağlar toptan parakende satış olarak Ankara'da da ses getireceğimize, başaracağımıza inanıyoruz.
Enes Bey, teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için. Biraz ben detaya girmek istiyorum. Üretim alanında neler yapıyorsunuz? Biraz da üretim tarafından bizlere ve izleyicilerimize bahseder misiniz lütfen?
Evet, şöyle bahsedebilirim. Tofaş özel yapım panjur, e, Türkiye genelinde biz üretiyoruz. Ankara sitelerde üretim alanımız var. E, orada üret, üretmiş olduğumuz panjurları Ankara'da toptan parakende satış olarak ve seksen bir'e Türkiye'mizin farklı illerine değerli müşterimiz otoaksesuarcılara bunu toptan olarak iletiyoruz. Aynı zamanda e, sosyal medya mecralarından in, online satış olarak kargo imkanı sunmaktayız. To-
Türkiye geneline kolaylıkla hitap edebiliyorsunuz, hizmet verebiliyorsunuz.
Evet, Türkiye genelinde seksen bir'de kargomuz mevcuttur.
Biliyorsunuz ki her sektörde olduğu gibi sizin sektörde de kalite çok önemli. Bu konu hakkında izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Kalite olarak ürünlerimiz bir yıl garanti kapsamındadır. Aynı zamanda müşterilerimizin geri dönüşünün bize olumlu yönde olması için elimizden gelenlerin daha iyisini, en iyisini yapmaya çalışmaktayız firma olarak. Sektöre hizmet vermek için daha kalite, daha en iyisini yapmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Müşteri memnuniyeti sizler için çok önemli. Peki Enes Bey, verdiğiniz değerli bilgiler için sizlere de çok teşekkür ederiz. Artık kapanışa doğru geçmek istiyorum ama öncesinde bu güzel hizmetten yararlanabilmek için müşterilerimiz, izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşabilirler?
Enes Garaj adıyla bize tüm sosyal medya mecralarından değerli müşterilerimiz bize ulaşabilir.
Orada ürünlerimizi de kontrol edebilirler ve adres ve konum bilgilerimiz, iletişim bilgilerimiz de mevcut. Peki verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz. Son olarak izleyicilerimize buradan neler söylemek istersiniz?
İzleyicilerimize öncelikle siz Star T V ailesi olarak dükkanımıza konuk olduğunuz için sizlere teşekkür ediyoruz.
E, aynı zamanda üretim, parakende, toptan satışlarımızın yanında uygulama merkezimiz de vardır. Ankara içinde, Türkiye genelinde modifiye sektöründe gönül vermiş değerli müşterilerimiz, Türkiye'de bilindik araçlarımızı baştan aşağı yaptığımızda mevcuttur. Aynı zamanda buradan Türkiye genelinde nam salmış sıfır altı K N V on altı plakalı aracımız Mehmet Taş abimize buradan selamlarımı iletiyorum. Tüm Türkiye oradan da bizi e, fuarlardan, yazın olan Tofaş fuarlarından, modifiye fuarlarından bizi de takip edebilir. Oradan bize de ulaşabilir. Her yerde yani bir yaptığımız araç mevcuttur. Teşekkür ederim. Siz ve değerli müşterilerimize iyi günler dilerim.
Çok teşekkür ederiz keyifli sohbetiniz için. Artık kapanışa doğru geçmek istiyorum buradan. İzleyicilerimize son olarak neler söylemek istersiniz?
Yıldızay Madeni Yağı Enes Garaj olarak Star, tüm Star T V ailesine geldikleri için çok teşekkür ediyorum. Müşterilerimize de güvenilirlik, kalite ve memnuniyetlerinden dolayı teşekkür ederim. Sizlere de teşekkür ediyorum. Müşterilerimize şunu söylüyorum. Kalite ve güven Yıldızay Madeni Yağı ve Enes Garaj olarak Türkiye genelinde hiç sorunsuz, şüphesiz aldıkları her ürün garantili ve iadelidir. Memnuniyetleri için ve bizi dinleyip seyrettikleri için çok teşekkür ediyorum. Saygı, sevgiler sunuyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum, ben de iyi günler diliyorum.
Enes Bey ve Ayhan Bey'e verdiği değerli bilgiler için, keyifli sohbeti için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Herkesi buraya bekliyoruz efendim. Hoşça kalın.